Geçtiğimiz sezonun ötesinde heyecanı ve kalitesi daha yüksek izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Ali Koç'la ilgili de kısaca şunu söyleyeyim. Yani işte o koç adına yakışır değerlendirmesini yaptı Ergin. Elbette ki öyle. Yani Ali Koç...
Ergin ağanın eli tutulmaz dedi. <laughs>
Olmadı öylesine aşkını bana adadı.
Opet'ten 30. yılına özel yaza
Un soleil qui jamais ne fane dans mon verre de coca.
26 0607 Aurora Modern
She was the sad loved girl of the neighborhood. And he was
Anakonda olmuşlar.
Olmadı öylesine aşkını bana.
Bu orta dalga.
Hatırında beni doladı. Baktı ki olmadı öyle.
Neresinde var tehlike?
Elazığ'dan selamlamış bizi. Bayram Gökçen.
Come ride with me. Take me by the hand, feel the chemistry.